Arkadaşlar selam. Herkese merhaba. Öncelikle size Ezglobal hile ile alakalı bilgiler vereceğim bugün. Daha doğrusu Ezglobal hilenin sıkıntılarından bahsedeceğim. Öncelikle oyunumuzu açalım. Oyunumuz açılsın. Şimdi Ezglobal hilemizi açıyoruz. Bu şekilde giriş penceresi geliyor. Şu an bekliyoruz giriş ekranını. Şimdi bakın, hile şu an pasif durumda ve kullanılmıyor. Yani şu an süresi olan arkadaşlar eee, hiçbir şekilde şu an başlatamıyor. Başlattığımız zaman da mesela açılıyor şu an. Açıldıktan sonra tekrar hatalar geliyor önümüze. Mesela hileyi başlat diyorum. Bakın açılıyor. Bekliyoruz. Bakın bu şekilde hata veriyor. Ve hiçbir şekilde şu an hile çalışmıyor. Yaklaşık bir üç gündür bu şekilde bir hata var. Ee, yani program basit bir program. Kimseye tavsiye etmiyorum. Zaten direkt oyundan atıyor farkındaysanız. Ee, mesela Ezglobal'e ticket'lar açtık biz. Bakın hiçbir şekilde cevap vermiyorlar. Yaklaşık iki gündür hiçbir şekilde bize geri dönüş sağlamıyorlar. Ee, kötü bir firma. Tavsiye etmiyorum hiç kimseye. Yani buradan kesinlikle hile satın almayın. Ee, çünkü alsanız bile zaten programı düzgün bir şekilde kullanamıyorsunuz. Her otuz dakikada bir program oyundan sizi atıyor. Mesela sorun yaşıyoruz. Bak üç gündür program çalışmıyor hiçbir şekilde. Siz de gördünüz bunu. Destek yazıyoruz. Desteğe ticket atıyoruz ve hiçbir şekilde geri dönüş sağlanmıyor ticketlarımıza. Ee, yani tavsiyem başka daha güvenilir firmalardan hile satın almanız. Ee, Ezglobal firması gerçekten e, bu işin yani sınıfında kalıyor. Ee, tavsiye etmiyorum. Yani kendi paranızla re- rezil oluyorsunuz. Bu şekilde ee, iyi günler dilerim.